Peki Gürcan Bilgiç hem hocalarımın görüşü hem de seyrettiği doksan dakika sonunda nasıl yorumluyor? Her iki takım açısından da bu maçı.
Ben ben, ben iki pencereden bakacağım. Hocalarıma bir noktada katılmıyorum. Ee, bir noktada öteki pencere var. Ee, o konuda onlar haklılar. Şimdi e, dakika on. Emirhan topu çizgiden çıkardı. Çıkarmasa. Yani bu maçın kahramanı ne Serdar Topraktepe'nin tercihleri, ne e, işte oyuna girenin attığı e, Chamberlain'in or, ortasını öyle.
Attığı gol.
Bu maçın kahramanı Emirhan Topçu'dur abi. onuncu dakikadaki e, çizgiden çık, çık, çıkardığı topla e, maçın dengede kalmasını sağladı.
Müdahalesi, çizgiden çıkardığı top.
Çünkü o top e, girseydi, gol olsaydı e, bambaşka bir maç seyredecektik. Tribünler takımın aleyhine dönecekti. Beşiktaş takımının e, özgüveni aşağı çekilecekti. Yine mi sorusu de, devreye girecekti. Ve Mourinho'nun şu an eleştirdiğimiz denge oyunu doğru oyun haline gel- gelecekti. İkincisi, ben bir teknik direktörü şöyle eleştiririm bir, bir, bir maç içinde. E, hocalarım da öyledir. Niçin hazırlarsınız takımı maça? Rakipten çok pozisyona girmek, rakiple rakibe daha az pozisyon vermek adına. Fenerbahçe bugün bunu da yaptı. Yani hem rakipten daha çok pozisyona girdi, hem rakibe daha az pozisyon verdi.
İstatistikler olarak öyle.
Tabii tabii. Şey, şey olarak. Biz e, Oğuz Hocam'la Murat Hocam'ın da altını çizdiği nokta ki haklılar. E, vücut dili. Yani e, Beşiktaş takımının sahadaki vücut dili, o enerjikliği, o agresifliği Fenerbahçe takımında yoktu. Buna inanmış sonuna kadar hadi arkadaşlar o birlik e, bütünlüğü gösterelim e, mi? Sahada tabii taraftar coş, coş, coşkusuyla birlikte çok net bir şekilde ortaya koydular. Şu an öyle yorumlar yapıyoruz ki ya da e, yapılan yorumlara öyle bak, bak, bakıyoruz ki sanki Beşiktaş köy takımı. Fenerbahçe nasıl böyle oynarmış? Fenerbahçe niye işte e, etkili olamamış? Fenerbahçe'nin e, şeyleri e, işte böyle pozisyon kaçar mıymış? Şimdi doğru, doğru yorum yapmalıyız. Yani e, Beşiktaş evet kötü günler geçiriyor ama e, Beşiktaş'ın çok kötü bir kadrosu yok. Kötü yönetilen bir kadrosu vardı. Ve, ve o kadronun yaşadığı problemler, çözüm üretememesi. En çok da Murat Hocam eleştirdi. Çözüm üreten oyunu Van Bronckhorst'un bulamadığını e, söyledi. İkincisi, şöyle bir maça çıkıyorsunuz ya, Serdar Topraktepe'siniz. Yenilmemek iyi sonuç. Kendi sahanda Fenerbahçe karşısında.
Tabii.
Büyük avantaj ya. Ya be yenilsen kimse sana ne yenildin de diyemeyecek. Çünkü öyle bir gündem oluşmuş ki.
Ligde beş maç, Avrupa'yı da katarsan altı maçtır kazanamayan bir Beşiktaş.
Tabii. Aynen. Öyle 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 tabii öyle bir öyle bir gündem oluşmuş ki e,
Tabii dört mağlubiyet iki beraberlik var yani Avrupa'yla.
O da o baskıyı e, aşağı çeken, belki de oyuncu grubunun e, o direncini art, arttıran bir, bir bölüm. Yani Emirhan o topu çizgiden çıkartıyorsun, değişikliklerin doğru oluyor, şeylerin doğru oluyor. Ben e, Mourinho'nun maç yönetiminde, şimdi onun penceresine gelmek istiyorum. E, rasyonel bir teknik direktör. Yani e, sayılarla bir maç konuştu. Galatasaray maç yenilgisinden sonra konuştu. Çok üstünlük dedi. Biz de buradaydık, programdaydık. Murat beraberdik herhalde.
Hmm.
Ee, Oğuz Hocam da katılmamıştı aramıza. Ee, demeyecek öyle dedim. Alsınlar topu eve götürsünler. Üç puan bende diyen Mourinho.
Evet, öyle bir açıklaması var.
Anladınız mı?
Aynen.
Yani e, bugün iki direkten dönen top var. Bir çizgiden çıkartılan top var. Dzeko'nun penaltıyla eşdeğer bence kaçırdığı bir gol var. İkinci yarının başında.
Dönüşüyle.
Tabii.
Yalnız o pozisyonu
Başında.
Muhteşem dönüş.
Tamam mı?
tekrarını vermediler ama bence offside olabilir o pozisyon.
Ha, olabilir.
Yok, ben offside görmedim.
O açıdan, o açıdan ama sonuçta hani gol
Offside, offside. Ben o konularda yanıldım.
Ha.
olsaydı belki o çizgi bakılırdı da.
Offside.
Ee, bir de Tadic'in pozisyonu var. Ee, Mert, Mert, işte Mert'in yok
Yok. Son dakikada Nesli'nin var. Kafa.
En-Nesyri'nin kafası.
saydım ya, iki top
Direkt.
Ha,
direkten döndü diye saydım.
Direkt.
direkleri mi saydın? Ha, pardon.
Ha. Tamam, beş tane. Yani beş tane çok net pozisyon. Kaç tane gireceğim Beşiktaş karşısında zaten? Çok net pozisyon.
Hı hı.
Ve e, bu tabii tabii.
E tamam, onların da Beşiktaş'ın da üç tane var.
Ve bugün e, bir, bir tane var abi.
O zaman. üç tane var. Nasıl bir tane var ya?
Abi bir Rafa Silva'nın var.
E son dakika şey bir sıfır iken kaçırdı.
Sonra ama o risk alındıktan sonra.
Abi o, o öyle bir şey yok futbolda.
Yani o şey, şeyden sonra.
Tabii. O onu atsaydı diyorsun sen. O, o ilk onuncu dakikada oyun değişir dedin.
Evet, değişirdi.
E, ne alakası var abi? Bak şimdi özür dilerim.
Ama bir, bir yerde artık risk risk alındıktan sonrasını konuşuyoruz.
Şunu anlatmak istiyorum ben sana. Sen sen güzel söylüyorsun da sen şimdi olabileceklerden bahsediyorsun.
Sayın Şahin.
Ben, ben kötü oynadı falan da demiyorum. Başka bir şey anlatıyorum.
Tabii.
Yani benim söylediğimle senin söylediğin farklı şeyler.
Farklı tabii ki.
Şimdi Fenerbahçe öne geçseydi başka oyun olurdu. E tabii ki başka oyun olurdu.
Tabii ki bambaşka olur.
Ha.
Yani bunu biz söylemiyoruz. Biz burada demek istediğimiz şu.
Hayır hayır ben ben, ben şunu şunu söylemeye çalışıyorum. Ee, son, sonuçta bir sıfır yazıyor mu? Kim kazandı, Beşiktaş mı?
Peki.
Kazanan haklı mı?
Tabii.
Tamam mı? Geç. İşte o Mourinho tarafı o taraftan bakacağım.
Hı hı.
Ama o kadar o kadar basite almayalım.
Yani
Çünkü
Abi
Şunu
Mourinho bu kontrollü oyunun oyuncularda motivasyonu, oyun temposunu düşürdüğünü de görmesi lazım.
Oğuz Hocam, Oğuz Hocam üç tane çok net pozisyona girdi.
abi
Yani
O önemli değil.
girebilirsin.
yani o yani e, ama ama Mourinho şunun peşin
Ama her zaman atamıyorsun ki.
ilk kez atamamış.
Mourinho
yirmi üçüncü resmi maçında bu sezon ilk kez gol atamadan tamamlamış bir maçı Fenerbahçe.
Mourinho zaten zaten bunun bunun peşinde olan da bir teknik direktör değil.
Ha, sıfır olarak doğru.
Tabelanın peşinde olan bir teknik direktör. Ve o ta, e, takımını o tabelayı değiştirecek pozisyonlarını üretmesini sağlamış. Mesela değişikliklerden bahsettiniz. Ben orada eleştiririm esasında.
altmış sekizinci dakikaydı. Mesela Beşiktaş'ın değişikliği mecburi değişiklik.
Biri.
Tayyip Talha tabii
Tayyip Talha tabii sakatlanı, sa,
Diğeri de
sakatlandı.
sa, sakatlanınca e, iki,
Salih.
Zaynutdinov girdi.
iki hamleyi birden
Tabii.
Yani tek hamle yapacaktı galiba tabii.
yapmak zorunda kaldı. Belki belki e, belki de yapmayacaktı.
Tabii.
Onunla birlikte
Sadece Salih'le
Yok, Chamberlain'i alacaktı
onunla, on,
Chamberlain'i alacak,
galiba. Ha.
onunla birlikte.
hazırlıyordu.
Neyse sen e, sıfır sıfırsın. Mesela e, Murat Hocam'la e, seyrederken onu konuştuk. Daha Dzeko'nun o kaçan pozisyon dışında ceza sahasına girememişsin, değil mi?
Evet.
Çiz altını. Dakika altmış sekiz. Ne oluyor? yirmi küsur dakika. yirmi üç dakika.
Var.
yirmi üç dakika bir kere ceza alanına etkili girebilmişsin.
O, onu da çıkarttığın iki oyuncuyla.
yirmi üç dakika.
O ortasında Maximin yaptı.
Tabii tabii.
Tabii.
Şimdi ikinci, ikinci etap maç öncesi e, sen de burada program yaptığında konuştun.
Hayır, o pozisyonu Maximin yaptı ortasında.
E, iki tane sakatı var Beşiktaş'ın. Tandemi. Stoper tandemi.
Stoper.
Paulus.
Yabancılar tabii.
Onu, on, ha,
Paulista ile Uduokhai.
Paulista bu da kal.
onun, onun yerine e, iki tane çok fazla şans almamış. Görece kalitesi daha düşük.
Bir tanesi bir sene hiç top oynamadı ya.
Tamam yani görece kalitesi daha düşük.
Evet.
Çapraz bağı ameliyata
Çapraz bağ.
E, iki, iki stoperle oynuyor Beşiktaş takımı.
geçirdi.
Yani Dzeko Nesri çıkacağına Dzeko kalsın, Nesri de girsin.
Aynen.
Yani hiç olmazsa orada e, düşünülen, hayır düşünülen, düşünülen e, tandemi zayıf diyorsun,
Ortalığı karıştırır. Kafaları karıştırır.
Şey sıfır sıfırı çok
stoperleri ek, eksik diyorsun. Bari, bari
Seni tamamlayayım abi.
korumayla devam etti.
seksen ikinci dakika Cenk de oyuna girdi.
Ama bir sıfır olduktan sonra.
Oğuz'u tabii tabii, seksen ikide
Skor geldikten sonra o.
<clears throat> Tabii.
Oğuz sol bek, önünde Tadic, Osayi ile İrfan Can, önde de En-Nesyri ile Cenk.
sıfır sıfır olsa gene yapmaz.
Yani oyun ritminin içinde olan, her an gol atabilecek e, Dzeko'nun çıkarılması, hele topu çok etkili taşıyan o driplingleriyle, yani Svensson'u tabii tebrik etmek lazım. Muhteşem mücadele verdi bugün birebirlerde.
Hem de nasıl?
Agresifçe yaptı. Ona rağmen böyle Maxim'i de oyundan alıyorsun. Yani orada iki tane çok ciddi en etkin oyuncunu alıyorsun.
ve mesela e, Oğuz Hocam iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası Çek maçıydı galiba. iki sıfır mağlup takım. Ee, pardon, e, sem, semi değişiklik. Yani o şey değil, o maç değil, yanlış değiştim.
O Hırvat
Hırvat maçı.
Sa,
maçı.
Hırvat
sahaya, sa,
Hırvat maçı.
maçındakini hatırlıyorsun.
sahaya attığınız oyuncu takıma da bir emir veriyor.
Tabii.
Yani
Mesaj veriyor.
Sinyal veriyor,
tabii aynen
Mesaj veriyor. Tabii.
mesaj veriyor.
ofansif değişiklik yaptığınız anda takım, takıma da şunu diyorsunuz arkadaşlar, saldırıyoruz.
Takım da ne? Tabii.
Yani or, oraya gidiyoruz. Birdenbire onun ruh hali tabii bir, bir aya dur bitireyim, dur
Biz öyle görüyoruz dışarıdan. Bakalım öyle mi? Mesaj mı veriyorlar? Hocalara soralım.
Abi o
bitireyim, onlar çok konuştular.
Yok yok hayır. Yani
ben daha
Sen kimin
soralım diye.
bir şey söyleyeceğim.
tarafındasın Melih? <laughs>
Ben daha hiçbir şey demedim ha. Ben daha bir şey söylemedim.
Dur dur.
Unutma.
Şeyi çok iyi bilirler. Yani e, o mesajı veriyorsun. İkincisi rakip hocaya da mesaj veriyorsun.
Yani sen aynen sen o değişikliği yaptığın an bir sant stoper şey santraforda attığı an rakip hocanın değişikliğinde belki orta saha varken o da savunma sokacak oyuna.
Tirveye.